Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Benim Gözümden kanalıma. Olmadı. Baş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoda olmadı.
Neyse getireyim bari.
<laughs> Annem istemez, babam kalmak ister. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu 50 liralık yapar mısın? Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Benim Gözümden kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun diyorum arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Dün pazara gitmiştik. Biraz alışveriş yapalım dedik. Ama pazar gerçekten inanılmaz bir pahalı. Neredeyse gelenlerin hemen hemen yarısı kadar dolu diyebilirim pazar arabaları. O kadar pahalı inanın ki meyveler, sebzeler uçuyor. Yani şu an mesela kış ayındayız. Nezle grip olacak olsam ne var? Portakal görmedim. Mandalina var. Gerçekten 25'ten aşağı hiç mandalina yok. Ki büyük şehirlerde kaça bilmiyorum. Bizim burada 25 lira. Yani kalabalık bir aile olduğunu düşünsenize. En büyük hangisi var mesela? Nar diyebilirim. İki tanesi 1 kilo geliyor. Yani gerçekten pazar inanılmaz pahalı. Dün biraz ıspanak aldık. Bugün ıspanak kavuracağım. Ben yeşilliği çok seviyorum. Şöyle onu kavuracağız. Bugün börek yapacağız. Annem oradan hamur yoğuracak.
Biraz su döküyorum.
Evet. Şimdi mayayı buraya ıslamıştı annem.
Su
Şimdi dibinde kalana birazcık şöyle biraz daha şey yapalım. Şimdi tuzunu atacağız.
Tuzunu getir at.
Güzel kabarsın diye, yumuşak olsun diye biraz da böyle yağ döküyorum.
Tahta nasıl bir şey ben diye.
Şimdi hamurlarımızı beze yapıyoruz. Böyle böyle bezelerimiz hazır olsun. Yapma. Anneciğim sen de tavamızı çıkart, bir yandan pişirelim. Tamam mı? Niye bu kadar ağır yüklüyor ya? Ben bunu anlamıyorum. Evet arkadaşlar, biz börek yapıyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz bakalım? Neler pişiriyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Nerelerden kanalıma katıldınız? Nerelerden abone oldunuz? Benim aileme. Şimdi yavaş yavaş böyle böreklerimizi açıyoruz biz.
Şimdi pişirmeye başlayacağız.
Bugün ne yaptık? Biz bugün gelen gidenimiz vardı. İşte misafirlerimiz falan geldi. Onlarla sohbet, muhabbet derken
Sohbet ettik. Bu zamana kaldık.
akşama kaldık yemeğimiz. Yavaş yavaş böyle devam edeceğiz bakalım. Artık köyde işlerimiz başlıyor. Zeytin sezonu geliyor. Allah izin verirse. Zeytin toplamaya başlayacağız. Ekmeklerimizi yapacağız. Zeytinlerimizi toplayacağız.
Yağımızı çıkaracağız.
Kolay gelsin.
Hoş geldin baba.
Ha.
Geleceksen dedim, sandalye al da gel dedim baba.
Sandalye geleyim de.
Hı.
Nereye oturacağım?
Nereye?
Oraya oturacağım dedim.
Sandalyeyi nereye koyacağım?
Şuraya koyacaksın, kapıyı açacağım.
Oraya.
Hı.
Oraya koyacağım.
Oraya oturacağım.
Ne işi var orada suyun içinde? Git yat.
Neyse getireyim bari.
Annem istemez, babam kalmak ister. Babam acıktı herhalde. Baba kapıyı aç.
Öyle?
Kapıyı.
Hı. Tamam. Açtım.
Hı, sıcak.
Börek yapılıyor herhalde.
Evet.
Evet.
Kızım az bir tuz ver atarım şuna ya.
Hmm.
Tuzunu.
Hep de tuzsuz değil mi?
Ha şöyle şeyi bir tahtayı olmuş da bak.
İyi.
Elinize sağlık.
Şu tahta 500 lira.
Niye olmuş?
He?
500 lira.
Öyledir.
Aman Allah'ım ya.
Para, para vermiş ya.
Geçen gün aldık şu tahtayı.
Hı.
Şok oldum ya.
Allah Allah.
500 lira tahta olur mu?
Hı?
Aman Allah'ım.
O da şu tahta.
Allah'ım. Bu da şu tahta.
Hı. Ne zaman kolay gelsin.
Hadi güle güle güle.
Nerede yedin mi acaba?
He?
Yedi yedi.
Kimden yedim?
Biraz daha yesin mi? Ne bir şey var da yesin.
Yani akşam ne yiyeceğiz dediler.
Akşam belki yemeyeceğim.
Ben de vazgeçtim.
Baba ya
Korkudan.
Evet.
boş ver kimseyi baba, ye.
Ya.
Ye.
Biri geldi.
Kuzum.
Melis değil anne o.
Melis.
Kim o?
Aç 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 kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
Ah. <laughs>
Aç kapıyı aç.
Merhaba.
Merhaba
Merhaba, gel buyur.
Kolay gelsin.
canım. Teşekkür ederim.
Kaynanam da çok sever böyle.
Gel gel
Ha, buyurun.
Buyur, buyur gel.
gel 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 gel.
Teşekkür ederim. Yok sağ ol valla.
Al lütfen. Al Hür abla.
Kız gerçekten gel.
Lütfen ya. O senin kısmetinmiş.
Yani şimdi düşmedim, biraz tuzu yok ama tuzsuz deme.
<laughs>
Düğünmeli mi?
Aynen.
Evet.
Ha, düğünümüz var haftaya Allah izin verirse.
İyi, hayırlı uğurlu
He, inşallah hayırlı
Hayırlı uğurlu eylesin
olsun.
uğurlu olsun.
kurban olduğum Allah'ım. Mutlu mesut etsin.
Nerede oluyor düğün Allah izin?
Adana'da diyorlar.
O Adana'da.
Adana'da öğlen bir de araba kalkacak evin önünden.
Ha.
Ha.
Ha, sıkıntı yok yani.
Gidin.
Pazar günü değil mi?
Ha, pazar günü öğlen bir de. Ya
İyi.
İnşallah.
12'de araba kalkacak bir de.
İnşallah.
Uzaktan gelenler dedik akşam herkes evine gitsin işte.
Evet.
Aynen.
Hayırlı uğurlu eylesin.
İyi, Allah uğurlu,
Hayırlı
Allah
hayırlı, hayırlı
olsun.
utandırmasın Hür abla.
uğurlu eylesin ya Rabbi.
Sağ ol canım. Hadi kolay gelsin.
Yolcu et annem.
Şunu şöyle kızartalım. Şimdi birazını da kızartacağız Allah izin verirse. Biraz öyle biraz böyle olsun. Kenarına doldur şöyle.